kankamı dönerken tam koltuk altından doğru sarıyorum. <laughs> İlk adım attım, kolu sardım. <laughs> Burada judo namına herhangi bir çalışma görmediğim için 2021 yılında Kastamonu Üniversitesi'nde lisans öğretimi gören öğrencilerimle birlikte bazı projeler hazırladık. Rektörümüz Sayın Ahmet Hamdi Topal, Dekanımız Sayın Bilgehan Baydil desteğiyle bu projelerimizi okullarda uyguladık. Bunlardan ilki okulumda judo yapıyorum, sağlıklı kalıyorum projesiydi. Ee, bu projeyi farklı okullarda başlattık, yüzlerce öğrenciyle başladık. Kendi okullarında e, judo yapmaya başladılar dersleri sonrasında. Ee, daha sonra e, bu sporculardan e, yetenek taraması yaparak, zamanla e, bir seçim kriteri oluşturarak e, şu anki sahip olduğumuz takımı elde ettik. Yine geçen yıl kırsal kesimdeki yeteneklerin keşfi projesinden bazı çocuklarımızı devşirdik yine. Onlardan da çok kısa sürede başarı sağlayan sporcularımız oldu. Biz yaklaşık 3 yıldır müsabakalara katılıyoruz ve bu süreçte Türkiye şampiyonalarında, uluslararası müsabakalarda ve bu yaş grubunun en büyük müsabakası olan Balkan şampiyonasında derecelerimiz var. Bir Balkan şampiyonumuz var, Türkiye şampiyonlarımız var, yine uluslararası turnuvalarda derece yapan çocuklarımız var. Ee, en son çocuklarımızla birlikte Slo e, Sırbistan'da yapılan bir turnuvaya katıldık, uluslararası turnuvaya. Yaklaşık 13 ülkenin katıldığı bir turnuvaydı. Ee, burada 78 kulüp arasından 3. E, olduk takım halinde. Yine minik erkeklerde e, üçüncü 3. olduk, 3. kupası aldık. E, bu şekilde çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Bu çocukları büyütene kadar, o, milli takımlara yollayana kadar da devam edeceğiz inşallah. Köydeyken hocamız okulumuza geldi, tanıştık. Yani minderlerle tanıştık. Teknik yapmaya başladık. Öyle başladık. Daha önce bu sporla hiç ilgilenmiyordum. Yani adını bile bilmiyordum. Hocamız geldi, bize tanıttı. Ben de çok sevdim, devam ettim. İlkokulda okurken hocalarımız geldi ve bizi judoya anlattı. Sonra ben başlamak istedim ve geldim. Ve min, ve minder, minderle tanıştık. Judoya başladık ve devam ettim. Dört yıl oldu başlayayım. Sonra başladığımda çok derece yapamıyordum. Yeniliyordum hep. Sonra da ayrılmayı düşündüm. Hocalar geldi ve ben teselli etti. Teselli etti. Sonra da Tekrar başladım. En son gittiğimiz Sırbistan'da şampiyon oldum. Kocaeli'de, Kocaeli'de üçüncü oldum. Karadeniz şampiyonasının üçüncü oldum. Sak Sakarya, Zonguldak, Madenci Kupalarında şampiyon oldum. İlk senemde Türkiye ikincisi oldum. Sonra ilk defa bu bu judo sayesinde yurt dışına çıktım. İkinci kere Sırbistan'a gittim. İkinci oldum. Uluslararası derecelim var. En son Sırbistan'a gittim. Birinci oldum. Biz judo sporunu bilen bir aile değildik. E, müsabakaları izlemezdik dünyada judo nasıl bir spor diye bilmezdik fakat Bayram hocamın sayesinde hem ben hem de çocuklarım tanıdı tanımakla da, da gerçekten e, bize çok faydalı oldu e, çocuğumun hem zihinsel hem bedensel e, her anlamda geliştiğini her anlamda çok farklılaştığını ben bu sporla beraber gördüm e, hatta bizim bir hayalimiz var Bayram hocam e, hayali bizim bir hayalimiz e, bu sporcular içinden e, milli takıma e, sporcu göndermek, buradan milli sporcu çıkarmak.